Çok cesur bir bayrak açıyor Sayın Ayhan Bilgen. Diyor ki HDP'ye Kandil'den ve İmralı'dan müdahaleler var. Ve o müdahalelere karşı çıkıyor. Yani hem PKK'nın müdahalesine hem de İmralı'dan Abdullah Öcalan'ın müdahalesine böyle cepheden çok net bir tavır alıyor. İkisi arasında bir taraf tutan değil, ikisine de karşı olan bir tavır alıyor. Bir. İkincisi ters Türkiye'lileşme çizgisi izliyor HDP diyor. Yani ters Türkiye'lileşme ne demek? Hani bölücülüğün şeyi, kibar bir söylemi. Yani kendi partisi olduğu için bir dikkatli. Yani Türkiye'lileşmiyor diyor. Türkiye'lileşmek istemiyor. Hatta Türkiye'lileşmeye karşı bir gerçeği kabul ediyor. Kandil'den müdahale var diyor. İmralı'dan müdahale var diyor. Bir kere bu müdahaleleri kabul etmiş oluyor. Bu tabii çok çok önemli. Aynı zamanda HDP'nin nerelerden yönetildiğini gösteren bir olay. Ama diyor kendi içindeki esas etken, o da demek ki HDP'nin içinde de bir Türkiye'lileşmek istemeyen, Türkiye'nin bölünmesi yönünde, ondan sonra bir türlü Türkiye ile bütünleşmeyen bir eğilim var diyor. Bu eğilim nedir? Bölücü bir eğilim tabii. Bunu da mahkum ediyor. Onun için Sayın Ayhan Bilgen'in bu tavrı çok cesur, çok cesur, onu söyleyeyim. Göreceksiniz bu halk tarafından hem Güneydoğu'da hem de Doğu'da alkışlanacaktır. Yani bu tavır çoğunlukta olan tavırdır. Bu şimdiye kadar seslendirilemedi. Yani korkulardan diyelim, cesaretsizliklerden, ezikliklerden, başka veyahut da menfaatlardan falan bunu kimse bugüne kadar HDP'nin içinde söyleyemedi. Sayın Ayhan Bilgen'in bunu böyle çıkıp çatır çatır ortaya koyması bence çok ufuk açıcı ve çok iyi.
Cesur bir adım.